Hepinize merhaba, çok güzel kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Cansal, bugün sizlerle birlikte Battlefield 1'in online'da oynananını oynuyoruz, daha doğrusu kalmaya devam ediyor online oynamaya. Şu anda akın moduna girdik. Montegrappa haritasındayız. Akın nasıl bir şey? Akında telsizleri buluyorsun, telsizleri imha ediyorsun ya da telsizlerle, telgraflarla koordinatlarını gönderiyorsun. Filan tarzı bir şey yani. Şimdi oyunu daha çok anlayacaksınız. Anlatmıyor, anlaşılmıyor. Şöyle söyleyeyim. Saldıran tarafın düşman bölgesine ilerlemesi için telgrafla imha etmesi gerekiyor. Savunan taraf ise telgraflarla topçusuna haber verip tespit edilen düşmanları vurdurması gerekiyor yani. Vurduruyor. Amaç bu. Olay bu yani. Evet arkadaşlar, oyun biraz geç yükleniyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Oyun, bu mod keyifli. En çok oynadığım mod tabii ki de akın mı? Akın değil. Bayrak ele geçirme olanı. Bayraklar ele geçiyor. Daha çok bayrağı olan ve daha çok olan kazanıyor. Herhangi birine geçelim. Cemal'e gelelim. Cemal daha dolu. Cemal'e geçelim. Oyuna gelelim. Oyun daha başlamamış. İyi, çok güzel. Son 17 saniye. Evet. Hadi bakalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve oyun başlar. Evet, evet, tamam. Hadi diyelim. Bir yerde mi olmuş, hiçbir şey anlamadım. Çünkü hangi dilde konuştuğunu bile bilmiyorum. O kadar. Emir verelim, verdik de şuna. Yok. Ha, emir talep et. Sana emir vermiş gerçi burayı.
We have armed objective apples.
Evet. Hocam geliyorum oraya da. Allah Allah. Nidalarıyla ilerleyelim askerlerim. Dostlarımız. Ha.
We have armed objective.
Oo, koymuşlar bile, bombayı koymuşlar bile.
Tamam. Bir de böyle bir şey yapıyorum. Arkadan çıkan adamlar falan olursa hemen görüp öldürelim. Evet, ay çok güzel imha ettik.
We have taken objective apples.
Lan nerede? Çocuğumuz olmasını mı beklesek? Öyle yapacağız. Bekleyeceğiz yani, devamımız olsun. Hemen baştan ölmeyelim. Gördüğünüz bombayı kurduk. Biz şu an saldıran kişiyiz. Bu saldıran taraftayız. Herkes alındı. Oo, çok güzel, çok güzel.
Both objectives.
İyi takım güzel.
Wait for the enemy artillery barrage to stop firing.
Allah! Çok saçma şekilde bomba attım. Kendi bombamı ölecektim. Ondan kaçmak için yaldır yaldır koşarken şey oldu ondan sonra. Adam beni gördü. Yaldır koşuyor, beni görmüyor dedi. Pat dedi vurdu. Çat dedi vurdu. Pat dedi vurdu, öldüm.
Attack the new objectives.
Gözüküyorlar da ben vuramam oradan. Yani ben böyle kör gözlü bir oyuncu olduğum için oradan vurmam benim için bayağı zor. Gözcü atsam bile zor yani. Yani B'ye koşuyoruz. Hadi gidelim gençler, B'ye alalım. B'ye kuralım, bombayı patlatalım. Bum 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 şakalaka baby'si diyelim. Ve patlatalım. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidelim. Evet gidelim gençler, gidelim. Evet yaklaştık. Ama adam var mı onu bilmiyoruz. Tabii aşağı inek zannettim. Öldürdük mü?
We have armed objective apples.
Lan o neydi? Kanacılı pasta, kanacılı pizza. Lan nereden vurdum ben hocam?
Armed objective.
Gördüm gördüm. Bayağı geç gördüm ama gördüm. İlkten sonra gördüm yani. Ama sonuçta gördük yani.
The enemy has defused objective apples.
Ahire şey yaptılar. Çok güzel. Tekrardan konuşalım.
Enemy has defused objective butter.
Hayır. Ya abi çok açıktan oynuyorum ben ya. Ya çok açıktan oynuyorum ya. Sonra pata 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 beni alıyorlar. Aa, adamsın.
We have armed objective butter.
Ya doğmam ölmem bir oldu. En azından sen puan kazanmış oldun. O da iyi bir şey. Kendine yaralı. Döndüm Mevla. Ha adam karşımdaymış, anlayamadım ya. Sonra bunu anlayamadım.
We have armed objective apples.
Abi gördüm, vurmaya başladım, kafasına kafasına sıktım ama. Yok bir şey yoktu. Aa sağ ol sağ ol sağ ol.
Objective butter.
Lan yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun. Yanıyorsun, yanıyorsun. Orada porçamızı döndürürüz. Evet devam devam. Devam.
We have armed objective butter.
Evet hadi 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 hadi. Evet geldim gencolar.
The enemy has defused objective apples.
Beni kendimi göstermiş oldum aslında birazcık. Şurada bir bomba sallarsak. Orada bir gördüm gördüm gördüm. Ha, tamam aldık. Şuraya bir şurada bir bomba sallama. Şuraya sallama. So. Yani yanarak öleceğimiz belliydi. Yanarak ölmedik. Yanarak olduk zannettim, yanarak ölmemişiz. Adam bize pat çat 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 dedi vurdu böyle.
We have taken out objective butter.
Tam üzerine doğ kardeşim. Doğ üzerine doğ. Doğ bir şekilde. Doğu'da oynayalım. Evet.
We have armed objective apples.
Good job teammate. Good job man. Evet. Evet biz hala buradayız. Korumadayız. Oh, I am the leader manga. Çünkü 5'e 4 oldu. O kadar kişi düştü ki. 5 v 4 oynuyoruz.
We have taken both objectives.
Niye böyle oldu anlamadım.
Wait for the enemy artillery barrage to stop firing.
Orada nasıl olabiliyor ki orası oyunun alanın dışında. Yine gemileri bekleyecek durumda değilim. Ben verebilirim. Ama verecek kimse yok çünkü orada gemileri olmuyor. Evet hocam. Heh.
A sentry kit is available near your location.
Çeymeden atladığımız için. Hadi sen getir. Aldım. Aldım aldım. Vallahi aldım. Billahi aldım. En yakında hangisi varsa vallahi gidiyoruz direkt. Çünkü Sentry Kit var bizde. Kitimizi aldık, pata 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 gidiyoruz. Şu an kaç kişi var? 5'e 4 oynuyoruz harbiden ya. Herkes bir anda neden çıktı gibi oldu. Gibi oldu diye çıktılar yani. Yarıya yakın kişi.
We have armed
Evet. Şöyle. Gel gel gel. Gel hocam gel gel gel, senin üstüne yürüyorum. O da korkusuz liderim ki.
objective butter.
Öl artık öl. Ha ha ha. Yani o bomba da bize gelmesin. Ölmez değil mi? Sizi oyaladım ben.
The enemy has defused objective apples.
Düşmanları hallediyordum. Basabilmeyelim. Evet dost. Allah, ben mi çalıştırdım?
Objective butter.
Bunu yapmayacaktım işte. Lan nereden sıkıyorsunuz? Öleceğim garanti. Ölmek istemem. Ben daha çok gencim. Yapacak bir şey yoktu. Sessizce ölmeyi bekledik. Şu anda 67'deyiz.
We have armed objective apples.
Önde miyiz acaba? Geride miyiz? Onu anlamıyoruz ki. Bakalım göreceğiz. Maç sonunda ne olmuş ne bitmiş göreceğiz.
The enemy has defused objective apples.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ya skor olarak. Hani hiçbir şey anlamadım skordan da şeyden de. O ses ne öyle, kadın sesi gibi böyle bağıran çok kadın. Ben şu tatbiki gene kapatayım, elimde yiyor. Bunu böyle sıkıyorum. Sıkıyorum böyle. Saçma bir şeyler oluyor ondan sonra anlamıyorum ya. Bunu engellemek için. Ha! Abi adam bir yere pusu kurmuş ya. Nasıl öldüm bir anlamadım. Yere pusu kurmuş. Çat pat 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 dedi. Çat pat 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 çat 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 dedi, öldüm yani böyle. Ben çat çat dedi, çat dedi öldüm yani tek. Tek. Güzel. Evet gidelim gidelim. Varalım oraya. Gidelim oraya. İmha edelim. Hadi gidelim imha edelim. Hadi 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 gençler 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 hadi. Heh. Gördüğün gibi oldu. İnşaatını vermem lazım. Güzel taktik yapıyoruz. Burada bir insan evladı var mı?
Yok değil mi? Allahu Ekber. Lan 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 ne oldu? Kaldım arada. Ha. Aa, adam topu eline almış, çatır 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 öldürüyor bizi. Biz yaklaşamıyoruz. Zaten kişi de az. Baksana 5'e 4, 4 milyon oyun yani. 10-10 oynayacaksın ki zevkli çıksın. Ama gelen yok. Herkes ya operasyon oynuyor ya da Fethi modunda oynuyor. Conquest. Yani en çok oynanan abi güvenlerde kısa uzun varsa Fethi, uzun uzun varsa operasyona giriyorlar. Uzun uzun operasyon yapıyor. Aha biri geldi. Buna emir verelim hemen. Emir verelim ki emirden abi ya onu almamız lazım bir şekilde. Bana ne? Adam öyle bir yere konuşanmış ki yanına yaklaşamıyorsun ya. Çatır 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 öldürüyor seni de beni de onda bunu da şunu da. Nasıl yaklaşacağını bilemiyorum ki. Ölme sen ölme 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 ölme. Ölme de bari yanına geleyim, ölme ölme. Allah rızası için ölme. Heh tamam. Evet böyle şey olabilir videolar. Videoda telefonumuz çaldı olabilir böyle şeyler. Evet. Sonra arayacağım ben. Yani bunu nasıl? Ben böyle yapmayı biliyorum. No, no, no. Evet. Yani sen karşımıza sana bir şey yapacak şey yok ki sen beni her türlü öldürürsün. Aha. Tekrardan doğuyor, tekrardan doğuyor, tekrardan bir şey yapmaya çalışıyor, tekrardan bir şey yapmaya çalışıyor. Hadi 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 hadi. Aa, yok. Bir kişinin üçü bizim mangaya geçmiş. Ben de bizleri gel zannettim, ne güzel dedim, iyi dedim. Kendimizi öldüreceğiz ha burada. Sen beni niye yaktın? Amacın ne dostum? Sen de ne miydin? Ya yanarım sana böyle bir getirdi böyle pat yalarlar, onlar kazandırırız sayıyı, kili. Allah Allah. Neyse. Tekrardan doğ, tekrardan doğ, tekrardan doğ. Delilendim, fıttırdım yine ya. Fıttırdım, delilendim gene ya. Hadi bakalım. Ne göz mübarekler.
Evet, hadi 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 hadi. Abi o topçu çok sıkıntı ya. Topçu direkt bizi alıyor ya. Topçuya karşı bir şey yapamıyoruz. Çok güçlü istihdam ve sikham mı topçusu diye geçen o alet. O alete biz ne yapacağız? Nasıl saldıracağız? Nasıl kendimizi ona koyacağız? Bilemiyoruz. Zor, zorluyor. Evet, şöyle üç farklı yere atalım. Birine bir tutmayayım tutmadı. Tamam, patlattık. Ne bir sonuç çıkartıyor o zaman gençler? Nerede bizim mekan? Gitmem gereken yeri göremedim. Abi ya. Çok kötü can alıyorum. Doğuracağım mı artık? Hı? Bir şey diyemiyorum bile ya. Direkt çat diye ölüyorum orada ya. Hadi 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 gençler, yapabiliriz. Güvenin kendinize. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Yapabiliriz hadi. Evet. Pardon gençler, pardon. Tamam, şöyle doğru. Bak abi. Of, hiç oynayamıyorum. Şu skora bakar mısınız? Kaç? 5-14 ya. 5'in 5'ini de neredeyse şeyle aldım. O büyük hani Sentry Kit'i almıştım herhalde. Tam Türkçesini benim için İngilizcesini söylüyorum. Onunla böyle Allah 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 dalayla yaldır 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 gitmiştim. Hadi mübarekler hadi.
Tak hemen. Tak hemen. Tak gaz maskesini. Tak gaz maskesini. Koş koş koş. Evet. Yani ha tamam adamsınız. Adamsınız. Koruyun burayı. Kaçmayın kaçmayın. Ha kapat kapıyı, mantıklı mantıklı. Aldım adamı. Çok güzel. Ne öldüm lan? Çubuk bombasını öldüm ya. Çubuk bombasını öldüm ya. Ya yapmayın ya. Böyle sevmiyorum, yapmayın ya. Ya etmeyin, elemeyin. Mübarek de yapmayın ya. Hadi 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 hadi. Bitirmem gerekiyor, anlamadım ki vallahi. Geriye doğru sayıyor. Puan olarak.
A sentry kit is available.
Hehehe, gene ben aldım.
The enemy have defused objective apples.
Ha, defuse ha. Gelin bakayım buraya siz. Aldım gene. Uhu, ta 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 ta. Affetmem. Ratatatatata. Sizi öldürmeden rahat etmem. Gelin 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 gelin. Gelin gençler. Ölmeye gelin gençler. Ölmeye adılan namussuzlar. Aşırı kadar geldim. İçeri girdim. Fiyat yapamadım. Ama yine ben size yol açtım gençler yani, gelebilirsiniz. Güvenin kendinize. Size yol açtım yani. 5, 4, 3, 2, 1 ve doğdum hadi. Hadi gelelim oraya. Neredesiniz? Oh. Ama ölmüş lan adam. Tahta kapısını. Mübarekler. Hadi hadi güvenin kendinize.
Ölmeyeceğim. Abi adam yerde yatıyordu, karşımdaydı. Vursam vurabilirdim. Niye? Kaybettik. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Ah, kaybettik genç. Kaybettik dostlar. Olsun, keyifliydi. Keyifli bir oyundu. Toplam skorumuz 3232. 20 dakika sürmüş oyunumuz. 20 dakika 2 saniye. Evet. Manga skoru en iyi bende ya. Düşsün var bir. Niye düşmüyor? Niye düşmüyor? Niye düşmüyor? Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için video teşekkür ederim. Video aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı oyunlara, farklı videolarda görüşünceye dek hoşça.